Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. onuncu okuma parçamız Enva'ur Riyadeti. Spor çeşitleri. Enva' demek çeşit demek, riyade spor demek. Enva'ur Riyadeti spor çeşitleri. E, Bu parçada spor çeşitlerinden söz edilecektir. Okuyalım. El-riyadatu mufidetun li cismil insani ve lidhâlike yumarisuha kesîrun minen nâsi fi evkâti farâgihim. El-riyadetu spor mufidetun faydalıdır li cismil insani. İnsan bedenine faydalıdır spor. Ve lizâlike bundan dolayı yumarisuha yapıyor, icra ediyor. Kesîrun minen nâs çokça insan bu sporu yapıyor. Ne, ne zaman? Fi evkati faragihim. Boş vakitlerinde. Evkat demek vakitler, faragihim boş demek. Boş vakitlerinde çokça insan, kethiru minen nas, insanların çoğu boş vakitlerinde bu sporu yapıyorlar. Yani normal sporu yapıyorlar. Ve yes'aune li mumarasetiha bi intizamin. Ve yes'aune çaba gösteriyorlar. Li mumarasetiha bu e, mumarasetiha bu riyade dediğimiz yani sporu e, yapmak için, uygulamak için ne şekilde bir intizamin, intizamlı bir şekilde, düzenli bir şekilde yapmak için çalışıyorlar. Sa'a çalışmak yani çaba göstermek. Bu sporu düzenli bir şekilde e, yapmak için, gerçekleştirmek için çaba gösteriyor, gösteriyorlar. وتقام لها المسابقات الريادية المحلية والدولية كذلك لتشجيع الناس عليها. Ve tukamu icra ediliyor lehe spor için e, spor için ne yapılıyor? Düzenlenil, düzenleniyor. El musabakatu riyadiyetu. Yani bu e, müsabaka dediğimiz müsabakalar, spor müsabakaları. El musabakatu riyadiyetu. Spor müsabakaları gerçekleştiriliyor. El mahalliyetu yerel spor müsabakaları. Bakın, el müsabakat zaten bizim bildiğimiz müsabaka. Müsabakalar diyoruz ya. Spor müsabakaları düzenleniyor. Bir el mahalliyetu yani e, yerel spor müsabakaları, bir de ve devliyetu bir de e, uluslararası spor e, müsabakaları düzenli, düzenleniyor, düzenleniyor. Kezalike aynı şekilde. Yani nasıl ki yerel e, spor müsabakaları düzenlen, düzenlendiği gibi e, uluslararası e, spor müsabakaları da düzenleniliyor. Niçin? لِتَشْجِيعِ النَّاسِ عَلَيْهَا. لِتَشْجِيعِ teşvik etmek için insanları neye teşvik etmek için? Aleyhe buna yani spora teşvik etmek için efendim edeyim e, yönlendirmek için, cesaretlendirmek için, teşvik etmek için ne yapılıyor? Bu müsabakalar düzenleniliyor.
Ve leha enva'un muhtelifetun. Ve leha bu sporun vardır. Ne vardır? Enva'un muhtelifetun. Değişik e, değişik değişik çeşitleri vardır. Evet. Yani bir takım değişik e, dalları vardır sporun. Enva'un çeşit, muhtelifetun değişik e, şeyleri vardır. Çeşitleri vardır. Değişik çeşitleri vardır. Mesela diyor fehunake er-riyade er-riyadet er-riyadatul ferdiyetu. Mesela huneke, mesela bu sporda vardır bu çeşitler içerisinde er-riyadetul ferdiyetu. Ferdi spor, yani tek başına yapılan sporlar vardır tek başına. Ne gibi? Mesela mislu el'abil kuvve mesela. Evet. Ne gibi? Mesela el'abil kuvve e, böyle e, kel veseb. Veseb ne gibi? Veseb demek atlama demek mesela. Vel ceryi koşu demek. Değil mi? Veseb yani dediğimiz atlama. Vel ceryi koşu. Evet. Evet. E, ondan sonra verremi ok atma. Vel meşyi yürüme. E, ve rukubil hayli ve rukubil hayli yani e, at binme. Bir de ve sibahati, bir de yüzme. Yani bunlar tek başına yapılan sporlardır. Yani takım halinde değil. Yani bunlar e, ne yapılıyor? Kişi tek başına bu e, e, yani kişi bazında yapılıyor. Yani takım bazında değil, kişi bazında yapılıyor. Dolayısıyla bu tür müsabakalar nedir? E, ferdi müsabakalardır. Evet. Evet. Şimdi vetheb dediğimiz gibi atlama, vel ceri yürüme, vel remi ok atma, vel meşi yürüme, e, ve koşu da diyebiliriz. E, ve rukubil hayli e, ama yok yani bu koşu. Ve rukubil hayli at e, binme, yani e, at müsabakaları oluyor ya böyle at yarışları. Ve sibahati bir de e, nedir? Yüzme. Evet. Şimdi bunlar ferdi sporlardır arkadaşlar. Ee, şimdi burada el-abil kuvve dediğimiz tabii ki kelime anlamı el-abil kuvve atletizm diyorsa atletizm. Atletizm manasında el-abil kuvve. Evet. Evet. Ondan sonra e, ve hunake orada yani bu sporlar içerisinde ne vardır? E, mesela riyadatun cemaiyetun yani topluca yapılan e, sporlar vardır. Yani takım halinde yapılan sporlar vardır diyor. Evet.
Ee, ok- okuyacağız. Hemen okuyoruz. Ee, mesela ne gibi? Ve minhe bu topluca yapılan yani takım halinde yapılan sporlardan bazıları şunlardır. Kuratul kadem. Kuratul kadem ne demek arkadaşlar? Futbol. Yani bildiğimiz futbol. Futbola ne deniliyor? Ee, kuratul kadem. Evet. Ayak. Ondan sonra ve kurratus seleti. Ve kurratus seleti. Ee, bu da nedir? Kuratus sele e, basketbol arkadaşlar. Kuratus seleti basketbol. Evet. Ondan sonra şura vel ceri koşu demiştik değil mi arkadaşlar? Bu koşudur. Evet. Unutmayalım. Ve kuratul yedi. Kuratul yed ne demek arkadaşlar? Ee, kuratul yed e, bu handbol. E, ve kuratu tairatu voley, voleybol ve vel kuratu tairatu voleybol bir de e, ve gayru zalik. Başka bunların dışında böyle topluca yapılan oyunlar vardır. Evet. Kuratul kadem spor ve kuratul seleti basketbol ve kuratul yedi handbol bir de vel kuratu tairatu e, nedir? Voleyboldur arkadaşlar. Evet. Ve yucedu nev'un ma'rufun bir riyadatil kitaliyeti ve hiye mufidetun liddifa'i anin nefsi mislul mulakemeti. Evet. Ve yucedu bulunuyor. Ne bulunuyor? Nev'un ma'rufun. Yani belli bir e, çeşit bulunuyor. Bir riyadatil kitaliyeti. Yani e, dövüş sporlarından bilinen bir tür de mevcut vardır. Yani e, dövüş sanatları. Bir riyadatil kitaliyeti dövüş sporları demek anlamı. Diyor ki ve hiye mufidetun. Bu da nedir? Faydalıdır. Neye faydalıdır? E, liddifai anin nefsi. Yani kişi kendini koruması için nedir? Bu faydalıdır. Yani liddifai müdafaa etmek için anin nefsi. Nefsi müdafaa etmek için kişi kendini koruması için bu nedir? Faydalıdır diyor. Evet. Ee, nedir mesela? Mislul mulekemeti. Mulekemeti. Evet. Mulekeme arkadaşlar nedir? Ee, e, şeydi. E, mislul mulekemeti. Mulekeme e, evet e, boks sporları idi arkadaşlar. E, evet bu kendini korumak için mulakeme yani boks boks sporu değil mi? E, diyor bu faydalıdır insanın kendini kendisini koruması için. Bir de diyor ki ve hunake orada yine vardır riyadetun başka bir e, şeyler vardır, sporlar vardır. Mislu ne gibi? Kemalil cismi. Kemal cismi yani kas geliştirme. Şunu silelim ya.
Evet. Kemeril cism yani e, kas geliştirme anlamındadır. Bir de ve raf'il ethkal. Raf'il ethkal e, halter. Raf'i. Ethkal demek ağır. Raf demek kaldırmak. Eskal ağır kaldırmak. Türkçe e, bugünkü ismi nedir arkadaşlar? Malum e, halter diyoruz. Halter sporu. Bir de ve tasalluki. Tasalluk nedir? Tırmanış. Şunu silelim ya. Evet. Ve tasalluki, evet. Tırmanış ve tazalluk ve tezellüc pardon. Tezellüc demek nedir arkadaşlar? Ee, tırmanmak. Evet. Ve rukubi darracetil hevaiyeti ve rukubi binmek darracetil hevaiyeti bisiklet bisiklete binmek yani bisiklet yarışları ve nariyeti bir de motor e, yarışları. Yani değil mi? Bunlar da nedir? E, spordur. Evet. Demek ki çokça spor var. Hem mesela bisiklet turnuvası oluyor, e, motor yarışları oluyor. Evet. Bunlar da spor e, türlerindendir. Ve hunake aynı şekilde yine diyor sporlar içerisinde riyadatun öyle sporlar vardır ki tüsemme isimlendiriliyor bir riyadetil akliyeti akli sporlar yani akli yani böyle akla dayanan zaten kendisi de diyor elleti öyle sporlar ki nestahdimu kullanıyoruz fihe o sporlarda neyi kullanıyoruz? El akle aklı tek kullanıyoruz. Yani orada akıl tek ne yapıyor? Etkendir. Dune tahrikil cismi. Yani bedeni hiç ne yapmıyoruz? Kımıldatmıyoruz. Kımıldatmıyoruz. Yani orada bedenin e, hiçbir fonksiyonu yok. Orada akıl çok önemli. Ne gibi? E, mislu lu'beti şatranç. Şat, e, satranç oyunu. Satranç biliyorsunuz akıl oyunudur. Başka? Ve halli çözmek. El kelimatil mutekatiati. Kelimatil mutekatiati demek çapraz bulmaca arkadaşlar. Çapraz bulmacayı çözmek anlamındadır. Ve lirriyadeti fevaidu adidetun. Sporun çokça faydası vardır. E, fehiye spor diyor tuharriku el adalati ve tukavvihe. Spor tuharriku harekete geçiriyor. El adalati kas, kasları, kasları. Bir de ve tukavvihe ne yapıyor? Onları güçlendiriyor. Ve tuhafizu alel vezni o kiloyu muhafaza ediyor. İnsanın kilosunu ne yapıyor? E, muhafaza ediyor. E, ya da ev tuhaffifu ya da onu ne yapıyor? Hafifletiyor. Azaltıyor manasında. Ve tualicu spor tedavi ediyor. Dumur al adalet. Dumur dediğimiz bile diyoruz ya dumur oldu. Yani körelme manasındadır. Kasların körelmesini ne yapıyor? Tedavi ediyor. Yani kaslar köreliyor. Sporla ne yapılıyor? Tedavi ediliyor kaslar.
Ve tadbitu nisbete sukkari ve dahte fi'd-demi. Ve tadbitu kontrol altına alıyor. Neyi? Nisbete sukkari yani şeker oranını. Bir de ve dahte fi'd-demi. Bir de e, tansiyonu ne yapıyor? E, zaptu rapt altına, kontrol altına alıyor spor. Ve tualicu aynı şekilde tedavi ediyor spor neyi? El araka. Yani uykusuzluğu değil mi? Uykusuzluğu tedavi ediyor. Bazen insan uykusuz olabilir ancak sporla uykusuzluğunu giderebilir. Ve tukavvi güçlendiriyor. Spor ezzakirete neyi? Hafızayı kezalike aynı şekilde diyor hafızayı da güçlendiriyor. Onun için diyor fennahriz cemi'an ala mumaraseti riyadeti. Fennahriz çokça önem gösterelim. Yani böyle çokça önem gösterelim. Cemiyen hepimiz toplu bir şekilde ale mumaraseti riyadeti. Yani sporu gerçekleştirme hususunda çokça e, ne yapalım? E, önem gösterelim. Zira fel aklu selimu fil cismi selim. Fel aklu selimu çünkü diyor sağlam akıl nerede olur? Fil cismi selim. Yani sağlam vücutta olur. Sağlam akıl sağlam vücutta olur. Yani kuvvetli, güçlü e, bedende, vücutta olur. Evet. Sporla ilgili parçamızı okuduk. Şimdi alıştırmalara geçiyoruz. Et-tedribul evvelu birinci alıştırma. Ecib anil esiletil atiyete. Anil esiletil atiyeti gelecek sorulara cevap ver. Me enva'ur riyadeti. Sporun çeşitleri nelerdir? Me ne? Ne demek yani? Anlamındadır. Nedir? Ne demek? İşte kuratul kadem, kuratul sületi, kuratul tairat ile ahiri. Yani futbol, handbol, efendime deyip voleybol vesaire gidiyor. Evet. Ondan sonra e, ikinci soruya geçiyoruz. Diyor ki limaze niçin yumarisun nasu insanlar icra ediyor er-riyadatil kitaliyete. Neden insanlar dövüş sanatını icra ediyorlar? Yani dövüş sanatını gerçekleştiriyorlar. Nedeni ne? Nedir? لِأَنَّهَ diyor ki mufidetun çünkü faydalıdır liddifai anin nefsi. Çünkü e, insan kendisini koruması için faydalı bir spordur. Evet. Liddifa'an nefsi insanın kendisini muhafaza etmesi için faydalıdır diyor. Evet. Ondan sonra okuyoruz. E, Mel farku beyner riyadatil bedeniyeti vel akliyeti. Mel farku fark nedir? Neyin arasında? Beyner riyadeti bedeniyeti yani bedenle yapılan spor ile başka vel akliyeti akıl ile yapılan spor arasındaki fark nedir? Fark şudur. Fir riyadatil akliyeti yani akli oyunlarda, akla dayanan o sporlarda pardon. Yustahdemul aklu fakat sadece akıl kullanılır. Bi hilafir riyadatil bedeniyeti şöyle. Bi hilafir riyadatil Riyadatil bedenite. Ama ancak beden ile vücut ile yapılan sporlar bunun aksine. Yani akıl kullanılmıyor. Ne yapılıyor? Bizzat kendi vücut kullanılıyor. Evet. Ondan sonra diyor ki tehaddes, söz et, an fevaidir riyadeti. Yani spor fayda, sporun faydalarından söz et. Mesela er-riyadetu mufidetu lil beden, yani bedene nedir? Faydalıdır spor. Evet. Uzkur, e, zikret, e, er-riyadetelleti tumarisuha. Yaptığın sporu söyle. Ma'a zikri sebebi. Sebebini de zikretmekle beraber. Yani hangi sporu yapıyorsun ve bu sporu neden yapıyorsun? Mesela ne demişiz? Demişiz ki umerisu riyadet umerisu riyadetel kuretil kadem. Ben futbolu icra ediyorum, futbol oynuyorum. Li'enneha mufidetun, çünkü kendisi faydalıdır. Ve aydan aynı şekilde vesiletun, vesile oluyor. Li içtima'il asdika. Dostların bir araya gelmesine vesile oluyor. Yani biz böyle söylemişiz. Başka şeyleri de siz de yazabilirsiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar ikinci alıştırmaya geçiyoruz. İkinci alıştırmada ne vardır? Diyor ki da alamete tik ve alamete çarpı ememel cümelil eteti. Gelecek cümlelerin önüne tik ve da çarpı işaretini koy. Yani doğruya çarpı, yanlışa, pardon, doğruya tik, yanlışa çarpı koyacağız. Bir, mirer riyadatil ferdiyeti. Tek başına yapılan sporlar, sporların, sporlardandır. Ne? Kuratul kadem, spor. Bir de ve kuratus seleti. Ve kuratus seleti. Bir de basketbol. Yani diyor ki hem basketbol hem futbol tek başına yapılan sporlardandır. Doğru mu? Yanlış. Topluca yapılıyor. Nestagdimul akle ki aklı kullanıyoruz. Dune tahrikil cismi. Ancak bedeni kullanmıyoruz. Fir riyadatil kitaliyeti. Dövüş sporlarında. Dövüş sporlarında diyor ki e, cismi kullanmıyoruz, aklı kullanıyoruz. Doğru mu? Hayır. Yanlış. Çarpı koyacağız. Tuhafizur riyadetu, spor koruyor. Ale vezni cismil insan. İnsan cismini ne yapıyor? Koruyor. Doğru mu? Yani doğru tabii ki. Tik koyacağız. Aşşatranç, satranç minel riyadatil akliyeti. Satranç akli yani sporlardandır. El vethebu atlama vel ceryu koşu min el'abil kuve atletizm oyunlarındandır. Doğru mu? Doğru. Evet, doğrudur. Tik koyacağız o zaman. Şimdi e, el tedribu serisu üçüncü alıştırma. İmra, imle el faragati, boşlukları doldur. E, bi kelimetin imle el faragı. Boşluğu doldur. Bi kelimetin münesibetin. Yani uygun bir kelimeyle boşluğu doldur.
Şimdi er-riyadatul qitaliyetu yani dövüş sporları mufidetun faydalıdır. Neden? Liddifa'i anin nefsi. Yani insan e, nefsini, kendini koruması için faydalıdır. İki, el aklu akıl. Bakın zaten fil cismi diyor, belli oluyor. El aklu selim. Sağlam akıl fil cismi selim. Sağlam bedende bulunur. Hallul kelimatil mutakatiati çapraz bulmacayı çözmek. Hal çözmek demek. El kelimatil mutakatiati çapraz bulmacayı çözmek. Minel riyadatil akliyeti. Akli yani akla dayana, dayanan sporlardandır. Doğru mu? Doğru. Mutakatiat aslında kelime anlamı kesik. Hurufu muta, muka, e, huruful e, hece diyoruz ya. Evet. Yok. Tamam. Hallul kelimatil mutakatiati minel riyadati. Evet. Mutakatiat dediğimiz gibi kesik. Evet. Ancak burada yan yana olduğu zaman e, el kelimetil mutakatiati çapraz bulmaca anlamında e, anlamına gelmektedir. Min fevaidi min fevaidir riyadeti sporun faydalarındandır ne? Taharrukul adalat, kasların e, hareketlenmesi. Bir de vel, vel muhafazatun alel vezni. Bir de vezni korumak. Evet arkadaşlar. Yani taharrukul adalat ve muhafazatun alel vezni. Bu nedir? Min fevaidir riyadeti. Beşe geliyoruz. Minel riyadatil cemaiyeti. Toplu sporlarında sporlardandır ne? Bakın kuratul kadem bir e, futbol, bir de kuratus selleti. Bunlar nedir? E, topluca yapılan e, sporlardandır. Şimdi dördüncü alıştırmaya geçiyoruz. At-tedribur rabi'u. Burada diyor ki uzkur diddal kelimati lleti tahteha hattun. Uzkur zikret, e, say, zikret neyi? Söyle. Diddal kelimati kelimelerin zıttını say. Hangi kelimelerin zıtlarını söyle? Elleti tahteha hattun. Altı çizili kelimelerin zıttını say diyor. Mesela bakın. Bir, er-riyadatu mufidetun li cismil insan. Spor mesela riyade, spor mufidetun faydalıdır li cismil insan. Burada mufidetunun zıttı nedir? Mudirra değil mi? Madarra, mudirra değil mi? O anlama geliyor. E, bunun zıttı budur. Mufidetun, dararun, mudirratun, madarratun. E, iki, yuhibbul insanu ar-riyadatil cemaiyeti. İnsan neyi seviyor? Ar-riyadatil cemaiyeti. Toplu sporu seviyor. Değil mi? Şimdi cemaiye toplu zıttı nedir? Arkadaşlar zıttı ferdi. Ferdiye. Yani tek yapılan. Evet.
Üç, lirriyadet, lirriyadeti sporun vardır. Ne vardır? Fevaidu adidetun. Çokça faydası vardır. Evet. Ee, adidetun çokça. Kaliletun zıttı oluyor. El aklu selim, sağlam akıl fil cismi selim, sağlam kafada olur. Şimdi selim demek sağlam. Zıttı sakim. Yani sağlam olmayan. Yani hastalıklı. Evet. Arada müfidetü cism. Müfid ne demiştik? Evet. Madarratun değil mi demiş? Yani madarratun zararlı. Evet. Bunu geçiyoruz. Et-tedribul hamisu beşinci alıştırma. Hati getir el cem'e evil müfrede. Müf cem'i yani çoğulu ve da evil müfrede ya da müfredi getir. Neyden? Minel kelimati lleti tahte hattun. Altı çizili kelimelerin çoğulunu ve da müfredini getir. Mesela bir lirriyadeti enva'un muhtelifetun. Yani sporun çokça çeşitleri vardır. Enva'. Enva'ın müfredi nedir? Nev'un. Nev' bir çeşit. Enva' çeşitler. Lirriyadeti sporun vardır. Ne vardır? Fevaidu adidetun. Çokça faydaları vardır. Fevaidun çoğuldur. Müfredi nedir? Faidetun. Değil mi? Evet. Yumarisuha kesirun minen nas. Çokça insan bunu gerçekleştiriyor. Evet. E, nerede? Fi avkati faragihim. Boş vakitlerinde. Avkat vakitler. Müfredi nedir? Vaktun. Vakt bir vakit. Avkat çoğuldur. Hunake riyadatun, orada spor vardır. Nestahdimu fiyal aklu. Orada aklı kullanıyoruz. Akıl bir akıl demek. Çoğulu el ukuldur. Evet arkadaşlar, on birinci okuma parçamıza geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hepinize hayırlı günler diliyorum.